Her mahalleye bir aile eğitim kurumu açılmalı. Ülkenin huzuru çekirdek ailenin eğitimindedir. Bir ülkenin huzuru o ülke vatandaşlarının temel ihtiyaçlarının devlet tarafından tespit edilip giderilmesiyle huzurlu bir yaşam sağlanır. Her ilde üniversite açıp da yetişen gençlerin ihtiyaçları karşılanmadı mı, bunu yetiştiren çekirdek ailenin sorunlarını takip etmedin mi, her yıl yüzlerce genç mezun olup iş bulma telaşıyla sağa sola başvurup geleceğini kurtarma çabası içerisine düşüp hayat mücadelesi vermek zorunda kalıyor. Devlet yetişen her gencin becerisine göre eğitim sistemi kurup vatandaşına sahip çıkmalıdır. Her dönemde bu boşluktan yararlanan insanlar ve devletler ortaya çıkmıştır. En öncelikli madde gençlerin maddi ve manevi eğitimi olmalı. Yoksa her on senede bir, her yirmi senede bir böyle kardeş, kardeşin kanını döker. Devlet bilincini, vatan bilincini gençlerimize öğretip temelimizi sağlama alalım. Memleketin her sokağına bir eğitim merkezi açalım. O sokakta yaşayan insanların ne sorunu varsa kayıt altına alıp temelden gençlerimizi hayata hazırlayalım.
Ne dağa çıkan olur ne de paralel yapılanma olur. Bu güzelim vatanın prestijini bütün dünyaya gösterelim. Devletin bütün kamu kuruluşları millete hizmet etmek için kurulmuştur. Lütfen yurdun her mahallesine aile eğitim hizmetleri, danışmanlıkları açın. Her ailenin maddi ve manevi ihtiyaçlarını devlete bildirip o ailenin sorununa çözüm bulalım. Sağlıklı bir nesil yetiştirelim. Allah'ım bize böyle acılar bir daha yaşatmasın. Ramazan Taşçı'dan, toplumsal yaşamdan bir anlatım kendimce.